Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Minel âne ila kıyamı yevmiddin. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnil Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Allah Hüseyin'i yas ve matem meclislerini, toplantılarını tüm Hüseyinilerle birlikte bizlerden ve sizlerden en güzel şekilde kabul buyursun. Dünyada ziyaretlerinden, kıyamette ise şefaatlerinden mahrum eylemesin. Yüce Yaratan Kur'an-ı Kerim gelecek nesillerin ibret ve ders alması için peygamberleri ve tarihteki önemli şahsiyetlerin yaşatılmasına, anılmasına, hatırlatılmasına özen göstermiştir. Özellikle tarihte hak ve batıl mücadelesi vermiş kişileri Kur'an-ı Kerim onların mücadelesini ayetlere taşıyarak unutulmamasını sağlamıştır. وَاذْكُرْ fil kitabi İbrahim'e innehu kâne sıddıkan nebiyyen. Ayet-i kerimede yüce yaratan Hazreti İbrahim ve Nemrut'u hatırlatıyor. Kitapta İbrahim'i de an. Gerçekten de o, yani Hazreti İbrahim son derece dürüst birisi ve bir peygamberdi. Yüce Yaratan niye Hazreti İbrahim'i bize hatırlatıyor? Hazreti İbrahim'in ameli neydi? Hayatında, yaşamında mücadelesi neydi? Nemrut'la tevhid üzerinde mücadeleydi. Yüce Yaratan Hazreti İbrahim'i hatırlatarak tevhidi hatırlatıyor insanlara.
Vazkur fil kitabi Musa innehu kana muhlesen ve kana rasulen nebiyyen. Kitapta Musa'yı da an. Şüphesiz o seçkin bir insandı. Bir Resul, bir Nebiydi. Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın ömrü hayatı ne ile geçti? Firavun'la mücadelede geçti. İnsanları Allah'a götürmekte, insanları tek bir ilaha yönlendirmede geçti. Ve bunun mukabilinde Allah'lık iddia eden Firavun'la mücadele etti. Allah hakikatta Musa'yı da an dediğinde, yani olaylara dikkat edin. Musa'nın mücadelesini unutmayın. Vazkur fil kitabi İsmail'e innehu kâne sadıgal va'd. İsmail'i de kitapta an. Şüphesiz o sözünde duran bir kimseydi. İsmail peygamber sözünde durarak, ahdine vefa ederek öncülerden oldu. وَاذْكُرْ عِبَادَنَا إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ اُلُوا الْاَيْدِ وَالْأَبْصَارِ. Ey Muhammed, ey peygamber, kuvvetli ve basiretli kullarımız İbrahim, İshak, Yakub'u da hatırla, onu da an. Bu hatırlatmalar ve bu tekitler şahsiyetlerin biyografisini mi öğrenmemizi bize hatırlatıyor? Hazreti Musa ne zaman doğdu, kaç yaşındaydı, kaç tane çocuğu vardı? Hayır. Bu hatırlatmalar bize bunların mücadelesini hatırlatıyor. İbrahim Peygamber'in biyografisini mi öğrenmemizi istiyor? İbrahim Peygamber'in Nemrut'la mücadelesini, Hazreti Musa'nın Nemrut'la, Firavun'la mücadelesini bize hatırlatıyor. Ayetlere dikkat edersek onların şahsi, ailevi ve normal yaşamlarına değinmemiş. Belki onların layık olduklarına, mücadeleci bir ruhiyeye sahip olduklarına, onların din uğrundaki programlarından söz etmiştir. Bundan dolayıdır ki imamlarımız da, Ehl-i Beyt imamları da Kerbela şehitleri ve İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselamın unutulmaması için var güçleriyle zahmet çektiler. Programlar hazırladılar, tebliğat oluşturdular, tabiri caizse bir tim oluşturdular. İmam Hüseyin unutulmasın, Kerbela unutulmasın.
Çünkü İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam gibi bir şahsiyetin hatırlanması, unutulmaması insanda fedakarlık ruhiyesi, insanda adalet ruhiyesi, özgürlük ruhiyesini ihya etmektedir, zinde etmektedir. İmamlarımız, Allah'ın selatı selamı hepsinin üzerine olsun, Kerbela'nın unutulmaması için çeşitli yollara başvurdular. İmamlarımızın Kerbela'nın unutulmaması için başvurduğu yollardan ilki yas ve matem meclislerinin oluşturulmasıdır. Yani böylesi meclislerin teşkil edilmesidir. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın şehadetinden hemen sonra bu meclisler tertiplenmeye başladı. Bu meclisler organize edilmeye başladı. İmamlarımız İmam Hüseyin'in şehadetinden sonra Hüseyini duruşu, Hüseyini fedakarlığı, Hüseyini izzeti, Hüseyini ahlakı unutulmaması için, zinde olması için özgür kişilerin, gelecekteki nesillerin bu özgürlükten, yiğitlikten, fedakarlıktan, insani değerlerden pay alması için, onlara örnek olması için Muharrem ve Sefer aylarını zinde tuttular, yaşattılar, ihya ettiler. Bundan dolayıdır müçtehitlerimiz, Allah ruhunu şad etsin, İmam-ı Hümeyni Muharrem ve Sefer İslam'ı hayatta tuttu, zinde etti buyurmuştur. Allame Hazrami şöyle naklediyor. İmam-ı Bakır aleyhissalatü vesselam Aşura günü evinde İmam Hüseyin'e meclis teşkil ederdi, düzenlerdi. Yas ve matem meclisleri tertiplerdi. İmam Hüseyin'e ağlardı. Evdekilere Hüseyin'e ağlayın ve birbirinize baş sağlığı verin diye destur verirdi. Muharrem ayının sünnetlerinden birisi de Hüseyin dostları, Ehl-i Beyt dostları birbiriyle karşılaştıklarında birbirine baş sağlığı vermesidir. Tesliyet arz etmeleridir. Bugün İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın yas ve matem meclislerinin, toplantılarının bereketi toplumda inkar edilemeyecek kadar açık ve net bir şekilde kendisini göstermektedir.
İmamlarımız Kerbela ve Aşura'nın unutulmaması için başvurduğu yollardan ikincisi ise İmam Hüseyin'i hatırlatmak olmuştur. İmamlarımız bulduğu her fırsatta İmam Hüseyin'den söz etmişlerdir. Her fırsatta Kerbela ve Aşura'dan söz etmişlerdir. Hatırlatmışlardır insanlara. İmam-ı Sadık aleyhissalatü vesselam Davud-u Rakki'ye şöyle buyurdu. İnni mâ şeribtu mâen bâriden illa zekertul Hüseyin. Ben her su içtiğimde Hüseyin'i anıyorum. Su içme sünnetlerinden birisi de bize büyüklerimizin, fakihlerimizin risalelerine yazdıkları da ve Ehl-i Beyt imamlarının da buyruğu bu doğrultudadır. Su içtiğinizde sallallahu aleyke ya Hüseyin deyin. Bunu bir kültür haline getirmiş Şia. Bu kültür bize Ehl-i Beyt'ten kalmış. İmam-ı Bakır, İmam-ı Sadık aleyhissalatü vesselam'dan kalmıştır. Bir gün Mensur-u Devanegi İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam'ın evine ateş verdi. Ertesi gün imamın dostlarından bir grup imamın yanına gittiler, imamın ziyaretine gittiler. İmam aleyhissalatü vesselam'ın hüzünlü ve kederli olduğunu gördüler. Ey peygamberin evladı, çok üzgünsünüz, kederlisiniz. Yapılan bu küstahlıktan dolayı mıdır hüznünüz, evinizi yaktılar mı diye. İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Hayır, rahatsızlığımın nedeni bu değil. Belki ağlamam ve üzüntüm şundan dolayıdır. Benim evde olmama rağmen eve ateş verildiğinde evdeki kadınlar ve kızlar yüksek sesle feryat edip çığlık atarak ağlamaya başladılar. Yanan odalardan bir o odaya öbür odaya koşuşuyordular. Bu sahne bana ceddim Hüseyin'i hatırlattı. Kerbela'da çadırlar ateşe verildiğinde o çadır ehli sahraya dağıldı. Feryat ediyorlardı. Sığınacakları bir tane daha erkek yoktu. Ona ağlıyorum, ona üzülüyorum. Dikkat edin, Ehl-i Beyt imamları her fırsat bulduklarında Kerbela'yı hatırlatıyordular. İmam Aleyhisselatü Vesselam'ın evi yanıyor, Kerbela'yı hatırlatıyor. Kerbela yaşamalıydı, Kerbela hayat zinde olmalıydı. İmamlarımızın Kerbela'nın unutulmaması için, her daim akıllarda kalması için başvurduğu yollardan üçüncüsü ağlayıp ağlatmak oldu.
Kerbela kıyamının unutulmamasındaki en etkili yollardan birisi İmam Hüseyin ve şehitlere yakılan ağıtlar, yazılan şiirlerdir. İmam-ı Seccad Aleyhisselatü Vesselam ömrünün sonuna kadar ağladı. Yemek getirdiler önüne, İmam ağlamaya başladı. Su getiriyorlar imama, İmam Zeynel Abidin ağlıyor. Kasabın önünden geçerken kasap koyun boğazlıyor, İmam o sahneye ağlıyor. İmam Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İnni lem ezkur mesra'a beni Fatıma illa hanakatinil abratu. Fatıma evlatlarının öldürüldüğü yeri, sahneyi hatırladığımda gözlerimden yaşlar akıyor. İmam Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam duygusallığından ağlamıyordu. İmam Zeynel Abidin mesaj veriyordu. Kerbela unutulmamalıdır. İmam Hüseyin unutulmamalıdır. Kerbela olayı tarihe kazınmalıdır. İmamlarımız İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'a ağlamaları bu şanlı kıyamın zinde ve canlı kalmasıyla birlikte insanları gafletten uyandırıyor. İnsanları tabiri caizse silkeliyordu. Kendisine getiriyordu. İmamlar sadece ağlamakla da yetinmediler. Ağlamalarıyla birlikte müminleri ve dostlarını da ağlamaya teşvik ettiler. Siz de ağlayın, yas meclisleri tertipleyin, toplantılar yapın, şiirler okuyup Hüseyin'e gözyaşı dökün diye teşvik ettiler. İmam Rıza aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. فَعَلَى مِثْلِ الْحُسَيْنِ فَلْيَبْكِ الْبَاكُونَ فَاِنَّ الْبُكَاءَ عَلَيْهِ يَحُطُّ الذُّنُوبَ الْعِظَامِ. Ağlayanlar Hüseyin'e ağlasın. Çünkü İmam Hüseyin'e ağlamak büyük günahların affıdır. Büyük günahları bağışlatıyor. Dikkat edin, İmam Rıza teşvik ediyor. İmam Rıza dostlarına ağlamalarını, insanları ağlatmalarına teşvik ediyor. Hadislerimizde İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'a ağlamanın sevabı kadar ağlama ve hatta ağlayanlara kendini benzetmeye de sevap verilmiştir.
Ağıt meclisidir, ağlayamıyor. Doğaldır, insanın tabiatında olabilecek şeylerdir. Ne yapsın? Diyor kendisini ağlayanlara benzetsin. Kendisini üzülen kimselere benzetsin. Men beka ev ebka vahiden felehul cenne. Kim ağlarsa, bir kişiyi ağlatırsa cennet ona farz olur. Ve men tebâke felehul cenne. Ve kim kendisini ağlayanlara benzetirse cennet ona farz olur. İmamlarımız Kerbela'nın unutulmaması için başvurduğu yollardan dördüncüsü mersiye ve şiir okumaya teşvik etmeleriydi. Dostlarına, taraftarlarına mersiye yazmalarını, şiir yazmalarını, mersiye okumalarını, şiir okumalarını emir veriyordular. Ehl-i Beyt imamları İmam Hüseyin ve Kerbela vakasında şiir ve mersiye yazanları teşvik etmişlerdir. İmam-ı Sadık Aleyhisselatü Vesselam'ın yaranlarından olan Harun-u Mekfuf şöyle naklediyor. İmamın huzuruna vardım. İmam bana mersiye okumamı söyledi. Ben mersiye okudum. İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ey Harun, İmam Hüseyin'in mezarının başında okuduğun gibi oku. Diyor ben okumaya başladım. İmam yüksek sesle ağlamaya başladı. İmam ağladığını duyunca imamın sustum artık. Devam etmek istemedim. İmam buyurdu devam et. Diyor ben şu beyti okudum. Ey Meryem kalk Mevlana ağla vesilesidir. Hüseyin'e ağlamanla kurtuluş iste. İmam Aleyhisselatü Vesselam yüksek sesle ağlıyordu ve ev halkına da yüksek sesle ağlamasını emir buyuruyordu. Yüksek sesle ağlayın. Daha sonra imam şöyle buyurdu. Ya Eba Harun, men enşede fil Hüseyni feebka aşareten felehul cenne. Ey Harun'un babası, kim Hüseyin'e bir beyit şiir yazar, okur, 10 kişiyi ağlatırsa mükafatı cennettir. Onun karşılığı cennettir. İmam Rıza aleyhissalatü vesselamın huzuruna giden Debil, o meşhur, tarihin meşhur şairi İmam Rıza aleyhissalatü vesselamın huzurunda şiir okurken İmam Rıza aleyhissalatü vesselam Hüseyin'den bize şiir oku emrini veren Debil ayağa kalkıp şiir okudu. İmam aleyhissalatü vesselam gözyaşı döküyordu. Debil'e kendi abasını, cübbesini hediye ediyor. O okuduğu şiir mukabilinde. Hüseyin için yazdığı o şiir mukabilinde İmam cübbesini hediye ediyor.
İmamlarımızın Kerbela ve Aşura'nın unutulmaması için başvurduğu yollardan beşincisi Kerbela toprağına verdikleri önemdir. Kerbela toprağı diğer topraklardan farklıdır. İslam düşmanları Beni Umeyye ve Beni Abbas, İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın kıyamından sonra, aşurasından sonra bunun tamamen unutulması için, İmam Hüseyin'in tamamen tarihe gömülmesi için var güçleriyle mücadele ettiler. Hatta bazı Abbas halifeleri İmam Hüseyin'in mübarek türbesini yerle bir ettiler. Fırat'ın suyunu Kerbela'ya akıttılar. Türbe tamamen sular altında kaldı. İmam Hüseyin'i unutturmak istiyordular. Bu tahribatla Kerbela'yı yok etmek istiyordular. İmamlarımız bu düşmanlık ve tahribat karşısında İmam Hüseyin'in mezarının toprağının cennet toprağı ve onda şifa olduğunu buyurdular. Bu rivayete dikkat edin. İmam-ı Kazım aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. La ta'hudu min turbeti şey'en la teberruku bih. Benim mezarımın toprağından teberrük olarak hiçbir şey almayın. İmam-ı Kazım buyuruyor. Fe inne kulle turbetin lena muharremetun. Çünkü tüm topraklar haram kılınmıştır bize. Peygamberin mezarının toprağını yemek dahi haramdır. Yiyemezsin onu. İlla turbetu ceddiyel Hüseyin bin Ali. Fe innallaha cealaha şifaen li şiatina ve evliyaina. Tüm topraklar haram kılınmıştır. Ceddim, babam Hüseyin bin Ali'nin toprağı dışında tüm topraklar haram kılınmıştır. Yüce Allah ceddim Hüseyin'in toprağında şialarımıza ve dostlarımıza şifa kılmıştır. Dolayısıyla teberrüken şifa kastıyla biraz suya katıp o toprağı yemek mustahaptır, ilaçtır. İmam-ı Zeynel Abidin aleyhissalatü vesselam seccadesinde Kerbela toprağı bulunduruyordu. Secdelerini Kerbela toprağına ederdi. Yanında devamlı Kerbela toprağı bulunduruyordu. Namaz kıldığında o Kerbela toprağına secde ederdi. Ve Ehl-i Beyt imamları destur buyurmuşlar. Yeni doğan çocuklarınızın ağzına Kerbela toprağı dökün. Dünyadan ilk yiyecekleri Kerbela toprağı olsun. Henniku evladakum bi turbetil Hüseyin. İmam Sadık Aleyhisselatü Vesselam'ın buyruğudur. Çocuklarınızın ağzına Kerbela toprağı dökün. Çocuklarınızın ağzını Kerbela toprağıyla açın.
İmamlarımız Kerbela'nın unutulmaması için başvurduğu yollardan altıncısı İmam Hüseyin türbesine ziyaretin teşvikiydi. Gidin ziyaret edin Kerbela'yı. İmamlarımız İmam Hüseyin ziyaretine gitmenin sevabını, mükafatını Şialarına hatırlatarak ve Şialarını teşvik etmişlerdir. Bu teşviklerle Ehl-i Beyt düşmanlarına ağır darbeler indirmişlerdir. İmam-ı Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur ki kıyamet günü herkes İmam Hüseyin'in ziyaretçilerinden olmayı arzulayacak. Keşke biz de Kerbela'yı ziyaret etseydik. Keşke biz de Hüseyin'in ziyaretçilerinden olsaydık. Men serrahu en yekûne ala mevaidi nurin yevmel kıyame felyekun min zuvvaril Hüseyin bin Ali. Kıyamet günü Allah'ın nur sofrasında oturmak isteyen Ali oğlu Hüseyin'in mezarını ziyaret etsin. Ve bir başka rivayette İmam Sadık şöyle buyuruyor. Men serrahu en yenzura ilallah yevmel kıyame ve tehevvene aleyhi sekratil mevt ve havlul muttala'i felyeksur ziyarete kabril Hüseyin. Kim kıyamet günü ilahi rahmete bakmak istiyor ise, ölüm zorluğundan emniyette, güvende olmak istiyor ise, kıyametin vahşet ve korkusundan güvende olmak istiyor ise İmam Hüseyin'i ziyaret etsin. Ve bu gibi teşviklerle Ehl-i Beyt imamları Kerbela'nın, Aşura'nın unutulmamasını sağlamışlardır. Allah bizleri Kerbela'yı anan, Kerbela'yı hatırlayan müminlerden karar kılsın.